Heh, oldu. Merhabalar arkadaşlar, ben Sena Korkmaz. Bugün sizlerle birlikte saç boyayacağız. Evet, bu benim ilk videom. Az çok kusurum olursa affola. Ee, neyse, ben saçımı dokuzuncu sınıftan beri sürekli boyayan bir insan olduğum için, tavsiyeyi benden almanızı düşündüğüm için bu videoyu çekiyorum. Ee, destek olabilirsek, yani size yardımcı olabilirsek gerçekten mutlu olurum. Ee, videoyu gerçekten dört beş kere çekmeyi denedim çünkü hayatımda ilk defa YouTube videosu çekiyorum. Elimden geldiği, geldiğince <laughs> çekmeye çalışacağım. Bu şekilde yani ne olsun, saçımızı boyayacağız. Siz izleyeceksiniz. Ee, böyle. Bu arada saçımın şu anki şekline bakıp bu kız mı bize tavsiye verecek dediğinizi duyar gibiyim. Saçımı bilerek iki gündür yıkamadım. Çünkü benim saçım e, ikinci gün yağlanıyor. Bilerek yağlı bıraktım ki yağlı saça gerçekten boya çok iyi uyuyor. O yüzden saçımın yağlı kalması gerekiyor. Saçımın boya tutması için. E, neyse, ne uzatıyorsun Sena dersin gibisiniz. Yani hadi geçelim, boyayalım bari. Ama burada boyayamam çünkü burada boyarsam annem ağzıma eder. Bir de kaldıralım da bari. <laughs> Halı kirlenmesin. <laughs> Şimdi bir dakika, bir dakika geliyorum. Şu kapıyı örtelim. Evet, şimdi saçımı boyamak için en uygun yeri burası buldum. Çünkü ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Heh, tamam. Saçımı boyamak için en uygun yeri burası buldum. Çünkü diğer yerlerde boyarsam etraf batar ve etrafın batması demek benim de bitmem demek. O yüzden bu odada yapacağız. Ee, görüntü kirliliğinden dolayı özür dilerim. Bu arada üstümü değiştirmem lazım çünkü bununla yaparsam bu biter yani, batar. O yüzden siz de ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Hemen üstünüzü başınızı değiştiriyorsunuz, saç boyanızı alıyorsunuz ve benim videomu izliyorsunuz. Bakın cidden diyorum bu arada. En iyi saç boyama videosu. Çünkü ben dokuzuncu sınıftan beri bu işi yapan bir insanım. Ve aslında yedinci sınıftan beri yapıyorum. yedinci sınıfta saçımı açmayı öğrendim. Ve bu şekilde yani kötü taraflarını da gördüm, iyi taraflarını da gördüm. Yani bir abla, bir kardeşiniz olarak tavsiyelerde bulunacağım ve benimle birlikte boyayacaksınız. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. E, diyorum yani bana bu konuda gerçekten güvenebilirsiniz. Saçınızı bana emanet edebilirsiniz. Daha önce birinin saçını boyadım. Kendi saçımı da boyadım. Bu şekilde çekiyorum. Öyle. Evet, üstümü giydim. Şimdi e, oturacağım yere. Boyayacağım ya. Boyayacağım. İhtiyacımız olan malzemeler. E, bir adet çöp poşeti. <laughs> Şimdi burada ben gerçekleri gösteriyorum çünkü yani evin aman evim kirlensin, aman üstüm kirli kirlensin umurumda bile olmaz diyorsanız yani yapın abi. Ben bu ev kirlensem başıma gelecek her şeyi bildiğim için o yüzden. Evet, şimdi e, Ya ben saçım benim ince biliyorsunuz. O yüzden saçım ince olduğu için bana bir tane palet de yetiyor abi. Ben bunu aldım. Bununla boyayacağım. Bir adet palet de, bir adet çöp poşetimiz, bir adet tokalar. Küçük tokalar da alın yanınıza, ne olur ne olmaz. Islak mendil. <clears throat> Açıyoruz. Nasıl yapılır? Ben her seferinde burayı okuyorum ki yine de bilgim sahip olayım. Bilgi sahibi olalım. E, T D K'ya dikkat edelim. Hmm. Nasıl? Şunu, ha, buradan bakacağız. Ben bu kadar çirkin değilim. Kameram kötü çekiyor. iPhone değil telefonum o yüzden. <laughs> Evet, son dokunuşlarımıza geçiyoruz. Neyse. Böyle. <laughs> Siz beni görmeseniz nasıl olacak ya? Of. Sıkıcı olduğunun farkındayım ama yani. Şu an bundan başka yapacak bir şeyim yok. Böyle böyle yediriyorsunuz abi. Bunu yapacaksınız. Bunu yapacaksınız. Bu ne bu? Yavaş yapın, evdeki eşyalara gelmesin ama. Aman satayım saçım. Şey değil mi çok. Şöyle masaj yapın ki orantılı dağılsın ya. Turuncu olacağız abi. Ya, ya bunu videoyu tek turuncu yapmak için açmanıza gerek yok. Başka bir renk türlü boyalar da yapabilirsiniz. Kumraldır, şeydir. Kumral hele ben kumral da yaptım daha önce. Onun videosunu da çekseydim keşke diyeceğim ama o zamanlar maalesef arkadaşımı kaybetmiştim. Video falan çekmedim. Yani çekmeyi düşünmüştüm. Öyle bir video çekmeyi düşünmüştüm evet. Ama sonra arkadaşım vefat etti falan. Ocak ayı gibi Aralık'ta falan boyadım. İki tane arkadaşımı kaybettim. Neyse. Mekanları cennet olsun.
Evet, neyse, e, bu şekilde yediriyorsunuz. Hii, şuna bakar mısınız? Oy çok kötü. Şahmeran gibiyim aynı şu an. Evet. Masaj yapıyoruz. <laughs> Aralara aralara. Oh. Elinizi korkak alıştırmayın abi. Oh. Şöyle. Güzel olacak. <laughs> Etraf bat-, batmış mı diye kontrol ediyorum. O şekilde. Şşş, tamam. Böyle. Şimdi arkadaşlar bu saçı toplamamız lazım. Çünkü, e, kırk dakika bekleteceğiz. Bakın sakın. Sakın bir saate kadar bekletmeyin. Sakın. Daha önce yapmış insan olarak söylüyorum. Dedim ki böyle bir heveslendim, tamam mı? Şimdi boyayı aldım, sarı boyayı. Saçımı boyadım. Diyorum ki en sarı ben olacağım. O zaman Cemre Cellatları bilirsiniz. Onların fanlarını bilirsiniz. Ben Cemre'yi çok seviyordum, tamam mı? O gerizekalı insanlardan biri de benim. Ondan sonra dedim ben de bu kadın gibi sapsarı olacağım. Ee, sapsarı olacağım dedim. Ondan sonra e, sapsarı olacağım dedikten sonra <laughs> böyle saçımı bir saat falan beklettim, tamam mı? Bir saat beklettim. Ondan sonra böyle bir saat sonra bir kaldırdım. Bir de ne göreyim? Aman tanrım dedim. Saçım bildiğin çok kötüydü. Onun fotoğrafını koymayacağım. Çünkü bir de ben de diyorum siz beni kıskanıyorsunuz. Ben çok güzelim. Şöyleyim böyleyim. Kaçıncı? Sekizinci sınıf. Ben çok güzelim. Siz beni kıskanıyorsunuz falan filan diyordum. O şekilde. Oh tamam. Şimdi bunu böyle yaptınız ya abi. Hı. Böyle. Burayı doluyorsun, tamam mı? Doladık mı? Doladık abi. E ne oldu? E bitti. Ben bu saçı ee, oy, dur. Ben bu saçı e, kırk dakika beklettikten sonra geliyorum ya. Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Uf, aşırı iyi olmadı mı ya?
Ben çok beğendim. Şey, yaptığım aşamaları çekemedim, son aşamaları. Saçımı yıkadım. Ondan sonra e, saçımı yıkadım. Daha sonra kuruttum. En son şekli bu şekilde. Şöyle güneş ışığında çekeyim bir de. Şöyle. İlerleyeyim. Uf. Abi çok beğendim. Arkadan göstereyim. Şey, çok eğilemiyorum çünkü e, eşofman <laughs> giydim altıma. İki dakika göstermek için. Rengin gözüksün diye. Bu şimdi güneşte daha fazla açılacak. Daha güzel olacak. Çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu benim ilk videomdu. Ee, görüşürüz. İsterseniz abone olabilirsiniz. İsterseniz de beğenebilirsiniz. Kendi içinize kalmış. Ben size yardımcı olmak için bunu attım. Ama aşırı derecede beğendim. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.